Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir yelek modeli var elimde, arka parça bitti. Bu modelin nasıl yapıldığını sizlere anlatmadım kanalımda. Çok benzerini anlatmıştım aslında ama tam birebir bu modeli anlatmadım. Şimdi bu modeli sizler için paylaşacağım. İnşallah nerelerde nasıl kesim yapıyorum, ensede, ön kolda, arka kolda nasıl kesim yapıyorum onları da sizinle paylaşacağım. Kullandığım ipimi göstererek başlayayım. Nako'nun Mohair Special Romantik ipini kullanacağım. Şal ipi ya da yelek ipiyle aynı kalınlıkta 100 gramı 540 metre uzunluğunda bir ip. Bu ipi örmek için arkadaşlar kullandığım tığım da 7 numara, yani 1.3 milimetre bir tığ kullanacağım. Hemen yapılışına başlayalım. Önce alt kısmı lastiğini örerek başlayacağız. Şöyle alt kısmı göstereyim. <clears throat> Alt kısımda ben 11 tane trabzan yaparak kurdum örneğimi. Bu şekilde. Kenarlardaki lastik bölümü için de dilediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen ben burada yaptığımın aynısını göstereceğim size. Hemen başlayalım. 11 tane trabzan yapmam gerekiyordu lastik için. Biraz zincir çekiyorum. 8, 9, 10, 11. 3 tane de 11 tane çektikten sonra fazladan 3 tane çekiyorum. Bu kenar için kullanacağım 3 tane. Bir defa doladım. 1, 2, 3. Dördüncüden geliyorum. Giriyorum. 2, 2 çıktım. Trabzan düzeni böyle hep 2, 2 çıkarak yapacağız arkadaşlar. Yine bir defa doladım. Yine geldim. 2, 2 çıktım. Yine bir defa doladım. Aynı şekilde. Kenarda çektiğim zinciri birinci trabzan olarak düşündüm. Üzerine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çektim. Diğer yönünü döndüm. Bu tarafta da bir defa doluyorum. Birinci trabzanı boş bıraktım. Zincirim o birinci trabzanımın yerini tutuyor. İkinciden hemen giriyorum. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Bir yandakinden giriyorum. Yine 2, 2. Yine bir defa doladım. Bu şekilde bütün trabzanlarımı teker teker gireceğim. En sondaki zincirime nasıl yapıyorum onu göstereceğim şimdi size. Sonra hızlıca ben bu lastik olayını hallederim hızlı bir şekilde.
Lastiğimizi başlarken kenarlardaki yapmayı düşündüğümüz lastik sayısını başlamamız gereken sayıdan çıkartalım. Mesela benimkinde 2 tane bu tarafta, 2 tane diğer tarafta var. Yani 4 trabzanı saymıyoruz. Arada kalan trabzanların tek sayı olması gerekiyor. Bir defa doladım. En son zincirime geldim. Zincirimin arasından girdim. Önünden girerseniz eğer burada biraz boşluk bir görüntü oluyor. Aradan girerseniz aynen trabzan gibi görünüyor arkadaşlar. 2 2 çıktım. 1 2 3 tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde birinciyi boş bıraktım. İkinciden giriyorum. Böyle devam ediyorum. Ben hızlıca hemen bu lastik bölümünü yapayım. Sonra üst kısmının örneğini nasıl yerleştiriyorum onu göstermek istiyorum size. Ben altı için lastiğimi hazırladım arkadaşlar. Bu kadar yaptım. Modelin anlaşılması için yeterli olacak. Şimdi burada kenar lastiğimizi yapacağız ilk önce. 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincirimi çektikten sonra bir defa doladım. Hemen şuradaki trabzanımın altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Kenardaki zinciri birinci trabzan gibi düşünüyorum. Yanındaki trabzanın altından girdim ve ilk trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. İkinciyi yapıyorum. Bir defa doladım. Şuradaki köşeden, şöyle göstereyim. Tam şuradaki köşeden giriyorum. 4 oldu. Bir defa doladım. Sırada zincir var. Zincirin altından girdim. 2 2 çıkıyorum. Yine aynı şekilde bir defa doladım. Şu ana kadar 6 tane oldu. Bir kere doluyorum. Burada bir trabzana geldi sıra. O trabzanın tepesinden ipimi tutturuyorum. Böylece 2 tane trabzan kullanmış olduk ve 7 tane üstüne trabzanımızı lastik için yerleştirmiş olduk. Hemen burada 2 tane zincir çekelim. Bir defa doluyorum. Hemen önümüzdeki trabzanı boş bırakalım. Bir sonrakinden giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne 2 zincir daha çekiyorum. Yine bir defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. 2 2. 2 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir tane trabzanı boş bırakıyorum ikinciden. Yine 2 zincir. Yine bir kere dolayalım. İkili trabzanımızı aynı yuvaya tekrar yapalım. Şöyle göstereyim buradaki gibi. Bu şekilde yapıyoruz. Yine 2 zincir. Bir defa doluyorum. Bir tane boş bıraktım ikinciden. 2 tane zincir çektim. Yine bir defa doladım. Aynı yuvaya V desenler yaparak gidiyoruz. 2 zincir çektim. Bir tane boş bıraktım diğerinden. 2 tane zincir çektim. Bir tane doluyorum, trabzanımı yapıyorum. İkili trabzan. Yine 2 tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Üstüne 2 zincir çekiyorum.
En son yine 2 zincir çektim. Bir kere doladım. Buradaki trabzanımı boş bırakıyorum. Şimdi şu köşeden, bu trabzanımı tutturduğum köşeden giriyorum. 2 2 çıktım. Trabzanımı yaptım. Yine bir defa doladım. Hemen buradaki trabzanın altından giriyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir defa doladım. Şuradaki trabzanın tepesinden girdim. 4 oldu. Yine bir defa doladım. Trabzanımızın altından girerek 2 tane yan yana ikili trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. Şurada alttaki trabzanımı tutturduğum zincirden, aynı zincirden tekrar giriyorum ve 2 2 çıktım. Böylece her iki kenar lastiğini ve arada kaç tane yapmak istiyorsanız ona göre yaptık. Şimdi modelimizin üst kısmı yuvarlak bölümlerinin örülmesine geldi sıra. Yine 3 zincir çekerek başlıyorum. Döndüm. Bir defa doladım. Birinci kutuyu boş bırakıyorum. Birinci trabzanı boş bırakıyorum. İkinciden girdim. İkişer ikişer çıkarak yanlar için ben 7 tane trabzan yapacağım. Yan lastikler için. İsterseniz hiç yapmaya da bilirsiniz. Tamamen size kalmış ama ben olmasının daha uygun olduğunu düşünüyorum. Daha güzel duruyor bence. Şimdi 2 tane zincir çekiyoruz. Şuradaki iki zincirimin altından geldim. Sık iğne ile iki zincirimi tutturdum. Başka hiçbir şey yapmadan bir defa doladım. Buradaki V desenimin arasından trabzanımı yapıyorum. 1. Aynı şekilde 2. Aynı şekilde 3. Örneğin bütününde ikili trabzanlar kullanılıyor zaten. Bir tane zincir çektim üstüne. Bir defa doladım. Yine 3 tane daha trabzan yapıyorum bu bölüm için. Yaptık. Şimdi hiç zincir çekmeden şuradaki iki zincirin altından giriyorum, sık iğne ile tutturuyorum. Bir defa doladım. Aynı şekilde biraz ip saracağım. 2 2 çıkıyorum trabzanım için. 3 tane yan yana ikili trabzan yapalım. İkinciyi ördüm. Üçüncü. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Aynı şekilde. İkinci, üçüncü. Geldim. İki zincirimin altından girdim sık iğne ile. Modelim oluşmaya başladı. Yine bir defa doluyorum. Bir sonrakine aynı şekilde yapıyorum.
3 tane trabzan. Bir defa zincir çekiyorum. 3 tane daha. Aynen bu anlattığım sayılarla yaptım arkadaşlar. Alttaki parçayı, bu büyük parçayı da bu şekilde bu ip ve bu tığ ile yaparsanız aynı olur. İpiniz aynı kaldığı halde tığın numarasını yarım numara bile büyütseniz daha geniş, daha yumuşak bir örnek olur. Ben bu örneği annem için yaptığımdan biraz tok durmasını istedim. Daha ağzı burnu bir tarafa kaymasın, daha uzun ömürlü olsun diye, daha düzgün olsun diye bu örneği bu iple ve bu tığ ile örmeyi tercih ettim. Bu şekilde yapıyorum. Yok ama ben daha yumuşak olsun benim örgüm diyorsanız sayılar tamamen değişir. Onu unutmayın. Özellikle bedenle ilgili sayılar. Bu şekilde yapıyorum. Modelin koltuk bölümü nereden kesiliyor, hangi sayıdan kesiliyor ya da kaç sıra ördükten sonra kesiliyor falan. O tür bilgilerin hepsini de ilerleyen videolarda sizinle paylaşacağım. Yine yaptım buraya kadar, şöyle göstereyim. Yine iki tane zincir çekiyorum. Artık kenara geçtik. İki zincir çekerek bir defa doluyorum. Kenar trabzanımı örüyorum. Şimdi kenar trabzanına bir gidip döneyim ben. Sonra ikinci sırayı nasıl kuruyorum onu göstereceğim. Kenar trabzanımı hemen ördüm. Şimdi yine aynı şekilde şu alt sırayı nasıl ördüysek öyle iki tane zincir çekerek başlıyorum. Bir defa doladım. Şurada bir zincir çekerek bir boşluk oluşturmuştum. O bir zincirli boşluktan biraz daha net göstereyim sizin için. Bu bir zincirli boşluktan şöyle giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yine aynı yere. Yine iki zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki yuvam bir zincir çekerek bırakmıştım zaten. Buradan giriyorum. Yine iki zincir. Yine aynı şekilde. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. İki tane zincir çekiyorum. Böyle devam ediyorum. Dönüşte de yine biraz önce gösterdiğim şekilde örüyorum. Şu anda gördüğümüz bölüm yeleğimin ters yönü. Yeleğimin düz yönü içinse şu trabzanların düz yönünü düşünerek ayarlıyorum. Modelim bu şekildeydi. Benim hazırladığım büyük parçayı da ben aynı şekilde aynı sayılarla ördüm. Kullandığım ipim de burada. Şöyle ipimi de göstereyim, tığımı da göstereyim hatta size. Eğer benim gösterdiğim ipe ve benim gösterdiğim tığa uygun şekilde yaparsanız aynı sayılarla aynı sonucu elde ederiz. Ondan hiçbir endişeniz olmasın. İnşallah ilerleyen bölümlerde de ilerleyen videolarda koltuk altı kesimi, kaç beden nasıl yapılır, beden nasıl ayarlanır hepsini paylaşacağım. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.